Arkadaşlarım nasılsınız, iyi misiniz? Mutlu bayram. Ben çok iyiyim. Hoş geldiniz evime. Beni seyredenler arkadaşlarım. Ben çok iyiyim, Allah'ıma çok şükür. Bugün daha çok iyiyim. Allah'ıma çok şükür. Bugünüme de şükür. Akşam yemeği yiyek dedim, çocuk yarın işe gidecek çeken ana. Samsun'un hamsisi bak, hamsiyi kızarttım. Salatayı yaptım. Bir ki undan undan yiyek dedik, çay demledik arkadaşlarım. Çıkın çıkın gelin ha, Samsun'un Samsun'un hamsisi çıktı artık daha bundan sonra tamam arkadaşlarım. Bir tava kızardı, çay demleyek, salatayı yaparken oh yi de yiyin. Çıkın çıkın gelin ha, Samsun'un hamsisi çıktı arkadaşlarım. Tamam mı? Sizinle paylaşayım bak arkadaşlarım bak. Oo, Samsun'un hamsisi Samsun'un. Bugün çocuk almış aşağıdan çıkmış atı. <clears throat> Sizinle paylaşayım dedim. Çıkın çıkın gelin arkadaşlarım. <clears throat> Şimdi yemek yiyecek, hamsi kızarttık. Ondan sonra Dilara'mı da çağırdım ama gelmedi. Geç oldu diyerek. Ondan sonra ben de bir daha ses etmedim. Diloşumu. Unsuz ekmek yemeyeyim Dilaş, Diloşum için. Sarı kafalı Mustafa'm gelmedi bu sarı kafalı. Hadi arkadaşlarım, size se <clears throat> hepsine beni seyreden arkadaşlarıma, yurt dışı, Türkiye, her yer seyreden arkadaşlarıma hep selam söyleyeyim. Hep kızıma da selam söyleyeyim. Hadi torunlarıma, Gamze'me hep selam. Defne'me, Kadir'ime hepsine selam. Hadi beni seyreden arkadaşlarıma iyi akşamlar diyeyim. Çıkın çıkın gelin ha, hamsi yiyecek ha. Altına da like atmayı unutmayın. Hadi arkadaşlarım. Hadi iyi akşamlar diyeyim. Hadi arkadaşlarım. Hadi ben.